Bugün birbirinden farklı challenge'ları deneyeceğiz. Crafting Table'ın O P eşyalar yapması. Oha çok hızlı çok. Seçtiğimiz bir bloğu kopyalayan asa. Bam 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 bam. Oha efsane. Tarlayı ekilip biçilen elmaslar.
Lan sınırsız elmas yöntemi bulduk.
Ve çok daha fazlası.
Hayır panda. Hayır.
Videoya geçmeden önce videonun ortalarında bulunan üç farklı şifreyi birleştirip açıklamadaki Instagram hesabından bana yazan üç kişinin kanalını tanıtacağız. O zaman şimdi videoya geçebiliriz. Allah'ım nasıl olacak bu bilmiyorum ki. İnşallah üstünde durduğum çank yok olmaz bir anda, yoksa öleceğiz. Henüz etrafta bir gariplik göremiyorum. Herhalde sıkıntı yok. Biz doğal akışına devam edelim bakalım. Bir tane crafting table. Bir tane tahta kazma. Lan. Lan O P tahta kazma. Oha netherite'a dönüştü. <laughs> Küreye bak. Oha. Şurada bir gariplik görünüyor ama şaka mı bu? Oha. Yuh. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Aşağıya düşersem sanırım oyun bitecek. Deneyelim mi? Aa! Tıt tıt. Oha burada da var. Buralar çok sıkıntılı ya. Buralar çok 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 sıkıntılı. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Yani ilk aşamanın olayı bu şekilde. Yani böyle a a <laughs> oha bir buçuk kalp. Burada mahsur kaldım. Hayır. Durun bir şey deneyeceğim. Hey panda. A dur ölme ölme. Acaba bu pandayı aşağı itsem neler olur? İtip izlemek istiyorum. Yürü git. Yürü git. Hayır panda. Hayır. Birazcık yukarıdan bakayım dedim. Her yer yok olmaya başladı. Yani biraz daha oynarsak bütün dünya yok olacakmış gibi bir his var içimde. Evet, bir diğerine geçelim. Sırada bu moddayız ama ben de ne işe yaradığını henüz bilmiyorum. Videodan önce hiç denemedim. O ekmekler. Burada ne olacağını oynadıktan sonra deneyimleyerek öğreneceğiz. Burada daha değişik bir köylü evi buldum. Aa bu ne? Nasıl yani? Bir saniye. Burası nasıl yok olmuş olabilir? İyi de biz geçenki tur bunu atlatmadık mı? <laughs> Evet atlattık ama böyle bir şeyin olması çok saçma. Neyse şunları alalım. Yani aslında olmaması gerekiyordu. Neden böyle bir şey oldu hakkında pek bir fikrim yok. Ah az daha düşüyordum. Hadi bakalım deneyelim şunu. Gerçekten çok garip. Bir goleme vurmayı deneyeceğim. <laughs> Bakalım ne olacak. Golem bey bana bak. Bana bak lan. Gel bakayım peşimden. Mesela golem benim peşimi neden bırakıyor? üç saniye sonra. Gel bakalım buraya golemcik. Aa, bak golem. Seni böyle böyle öldürürüm adam. Hayır.
Lan burada senin ne işin var? Hı? Yürü git. Yürü git, senin yüzünden golem beni öldürdü. Yürü git. Burada gerçekten çok garip oluşumlar olmaya başlamış. Ama kaosun olayını hala anlayamadım. Başarısız. Sakın denemeyin. Şu anda en gariplerinden bir tanesindeyim. Şu anda neler yapabileceğimi tahmin bile edemezsiniz. Oha, bir köyde iki tane demirci mi? Hohoho! O P eşyalar. Evet ama bunun tek amacı O P eşyalar değil. Kılıçta süpürücü kenar bir milyon, savurma enchant bir milyon, alevden çehre bir milyon, tamir keskinlik ganimet. Her şey bir milyon. Mesela bu abimizi kesersek. Oha, üç stack pişmiş et mi? <laughs> altı stack. Oha, efsane. Şimdi bize şeker kamışı lazım asıl olayı size gösterebilmem için. Ya bu, bu yarıklar hala bitmemiş mi? At şu kılıcı. Evet, orada biraz var. Onları alalım. Ve size neler olacağını göstereyim. Şimdi iyi izleyin. Bunu alıyoruz. Birazcık odun. Crafting table, çubuk. Bunları kağıda dönüştürüyoruz. Ve boom! İşte copy paste asa, yani kopyala yapıştır asası. Bu sürümde asamız oltaya dönüşmüş ama sıkıntı yok. Yine de yapacağız. Eğildim, kopyaladım. Ve evet, işte bu. Şimdi diyelim ki elmasa ihtiyacımız var ama burada bir tane çıktı. Evet, servet bir milyon kazmamız var ama onu kullanmayacağız. Eğilip tıklıyoruz. Ve bam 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 bam. Oha, efsane cidden. Bu, bu çok iyi. Bu, bu gerçekten aralarındaki en iyisi olabilir. Bütün duvarları boya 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 boya. Lan ölme. Hayır. Evet, benim en sevdiğim mod sanırım asa modu oldu. Sıradakine geçelim. Şimdi geldik aralarından en önemlisine. Diamond Pearl diye bir şey var ve bunu toprağa ekebiliyorsunuz. E, evet, bununla sınırlı değil. Ve buna kemik tozu bastığınız zaman bu böyle büyüyor. Kırdığınızda azıcık elmas veriyor. Ve bunları kırdığınızda sınırsız elmasınız olabilir ve bu Diamond Pearl'leri istediğiniz kadar dikip büyütebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Abone ol, like at. Aa! Ve videonun başında bir başarısız denememiz olmuştu Kaos adında. Ama sanırım başarısız değil. Etrafta gezdiğimiz zaman görebiliyorsunuz. Etrafta çok değişik oluşumlar olduğunu görebiliyorsunuz. Örneğin buradaki chunkların bu şekilde birbirine bitişik olması. Burada kar biyomu ve burada ladin biyomu. Evet, gördüğünüz gibi burada da chunk kesişimi var. Bunun bir tesadüf olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama alakası bile yok. Bak mesela burada görmüş olduğunuz gibi yine bir kaos oluşmuş. Bir yerde bir dakikadan fazla bulunduğum zaman orada hemen bir kaos oluyor ve delikler meydana geliyor. Örneğin bir benzeri de burada. Videonun başında Crafting Table'ın O P eşyalar verdiğini göstermiştim. Şimdi de ondan faydalanıp bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Hemen bir örnek yapalım. Bir kazma, pardon, bir çubuk, bir kazma ve boom! İşte bu. Bir balta ve boom! İşte bu. Olay bu kadar. Çok hızlı kırıyor. Oyunu bu şekilde bitirmek gerçekten çok basit olurdu. Hohoho. Verimlilik bir milyon işe yarıyor. Bakın şimdi. Oha! Çok keyifli. Tabi bu modun zorlukları da var. Örneğin yürürken karşınıza böyle delikler çıkabilir ama düşmemeye çalışmanız gerekiyor. Ve az daha blok koyduğum yerde düşüyordu. Şuraya tutunmaya çalışacağım. Hadi aa! Sanırım birazcık salağım. Evet, genel olarak challenge'lar bu şekildeydi ve siz de eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yorumlara bir dahaki videoda hangi challenge ile oyunu bitirmem gerektiğini yazarsanız onu deneyeceğim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.